Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda şöyle güzel bir patatesli kroket hazırlayacağız. İç dolgulu bir kroket olacak. E, dolgumuz lorlu olacak. Bunun için bir kilo haşlamalık pazardan küçük küçük patatesler aldım. E, bunun üzerine şimdi suyu koyuyorum ve patateslerimizi bir güzel haşlayacağız. Evet. Kroketimize patatesleri haşlayarak başlıyoruz. Patateslerimiz çok güzel haşlandı. Şöyle çatalla da yokluyorum. Gayet güzel piştiler. Şimdi altını kapatıyorum. Sıcak suyunu döküp tekrar soğuk su koyacağım. Patatesler soğuyunca kabuklarını soymaya başlayacağım. Patateslerimiz bayağı soğudu. Şimdi kabuklarını soyuyorum. Rendelediğimiz patatesi genişçe bir kaba alıyorum. Şöyle biraz tuz ilave ediyorum. Ee, kaşar peyniri rendeledim. Şöyle bir su bardağı, iki yüz milimlik bir su bardağının dolusu kadar kaşar peynirimiz var. Şimdi ben bunu çok güzel yoğuracağım. Evet, bu kadar yoğurma yeterli. Şimdi e, kroketimizin e, içinde kullanacağım malzemeleri hazırlayacağım. iki yüz elli gram kadar e, çökeleğim var. Lor da diyebiliriz. Tuzlu. Şimdi onun içerisine bir tutam maydanoz doğruyorum.
Şöyle birkaç parça salamım var. Bunları gelişigüzel şöyle içine doğruyorum. Evet, şimdi bunu da karıştıracağız. Biraz karabiber çekiyorum üzerine. Patatese yakışır karabiber her zaman. Şimdi karıştırıyoruz. Topak olan lor kısımlarını ezelim, küçültelim. Evet, çok güzel karıştırdık. Topak kalmadı. Elimizi önce çok güzel ıslatıyoruz. Avuç kısmımızı. Sonra bakın şöyle cevizden biraz daha büyük parça alıyoruz. Yuvarlayıp aynı içli köfte yapar gibi. Ama çok daha dikkat etmemiz gerekiyor. Patates kroketlerimizi şimdi galeta ununa buluyorum. Her tarafına gelecek şekilde.
Çok dikkat edelim, yavaş yavaş hareket edelim. Şekilleri, formları bozulmasın. Patates kroketlerimiz pişti arkadaşlar. Servisimi de yaptım. Epey dinlendirdim de. Gayet güzel oldu. Bu tarifi sizlerin de denemenizi isterim. Bir dahaki tarifte buluşmak üzere diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.